Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımı arkadaşlar. Zaten renk temasından da belki anlamışsınızdır. Minecube'deyiz arkadaşlar. Uzun süredir Minecraft videosu çekmiyorduk. Yeni bir oyun modu geliyor arkadaşlar, Survivor. Bu yüzden bizler de videoya giriş yapmış bulunuyoruz. Bana dedi ki kardeşim dedi, ben dedi efsane şeyler yaptım dedi. Ama dedi sana ihtiyacımız var dedi. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar hemen tık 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 yaptım, sunucuya giriş yaptım. Kendisi de tabii yancığımda duruyor ama ses yapmaya utanıyor çünkü prenses. Bakalım arkadaşlar nelerimiz varmış. Bize spam bölgemizde menü karşılıyor. Menü içerisinde meslekler, bilgi, sıralama, teslimat, depo, VIP bilgi, ihale, etkinlik takvimi, kurallar, rütbeler, çöp kutusu, ışınlama, kitler ve ayarlar şeklinde ve günlük görev, kaptan, duello, günlük ödül, epic pass diyor. Şimdi minik bir info veriyorum arkadaşlar. Sunucuda, daha doğrusu Minecraft Türkiye'de en çok sevilen oyun modlarından birisi olan Titanium'dur. Ben de bunu zamanında yaşadım. Umut da dedi ki kardeşim dedi senin için dedi ve çok güzel bir Survivor oyun modunu bizlere kurdu arkadaşlar. Gerçekten hepinizin zevk alacağı ve geçmişte de oynayıp başka hiçbir sunucuda tadını alamadığınız bir oyun modu olaraktan karşımıza geldi. Burada teslimat ödüllerimiz var arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken sunucu daha Yok aslında pardon açılmış olacak. Evet. Siz bu videoyu izlerken sunucu açılmış olacak arkadaşlar. Şu anda sunucu kapalı. O yüzden tek başıma çekiyorum. Muşti kardeşim de Discord'dan beni izliyor. Yanlış bir şey olursa bana bilgisi de verecek arkadaşlar. Kaptan agamız var. Kaptan agamız da normal zaten biliyorsunuz. Ormana veyahut da Nether'a ışınlanabilmemiz için bizleri yönlendirebiliyor. Ve duello arkadaşlar. Sunucu içerisindeki agalarınıza duello atabilirsiniz. Günlük ödül ve epik paslarımız burada arkadaşlar. Günlük ödülümden şöyle bir tanesini alayım. Bana neler verdi mesela? Şans kasası anahtarı verdi arkadaşlar. Bir adet Epic pasımızı da zaten standart pas üzerinden verilen görevlere devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar çok görev yaparsanız o kadar daha güzel ödüller gelecek sizlere. Burada kasa anahtarlarımız var gördüğünüz gibi. Oy kasamız tak. Şu oy kasamızı açalım. 32 tane elmas güzel. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ben her zaman şundayım. Sovni ve Survivor'da elinizdeki bir adet ok bile veyahut da bir adet buğday bile, tohum diyelim daha doğrusu, o bile para eder. O yüzden dolayı neyiniz varsa saklayın arkadaşlar. Bu neymiş? Koruma 4. Aa, kesinlikle 4 ne koruması lan? Benim de kafam uyuşmaya başladı arkadaşlar. Yavaştan yaşlanıyorum galiba ya. Musti diyordu da inanmıyordum. Ben yaşlanıyorum arkadaşlar ya. Ve şans kasamız varmış arkadaşlar. Efsanevi kasamız. Efsanevi sandık verilmiş bize. Dur, onu da birazdan yaparız. Şans kasalarımızı da açtık. Aynen çok güzel. Baba ben seni açabiliyor muyum? Şans kasası anahtarım var mıymış benim? Yok. Şimdi şöyle bir devam edelim. Günlük görevlerimiz. Şimdi arkadaşlar günlük görev gördüğünüz gibi burada yaptığınız görevlere göre sizlere dinar veriyor. Veyahut da oy kutusu anahtarı vesaire vesaire veriyor. Bunları takip edebilir ve görev yenilenmelerinde yeni görevlerinizi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Geldik en sevdiğim yere.
Sunucu içerisinde en basit para kazanma yöntemlerinden birisi ticarettir. Ama ticaretten önce biliyorsunuz ki malzemeleri toplamanız gerekiyor. Bunları madenci, oduncu, avcı veyahut da balıkçı görevlerini seçerek yapabiliyorsunuz. Ben şahsen oduncu ve madenci üzerinde çok duruyorum arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi madenci bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Ve bunların onlara özel arkadaşlar, mesela ben madenciyi seçtim. Hop şuradan pardon. Şu madenci başarıyla seçildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bakayım her bir tane mesela seçebiliyorum. Oduncu mesleğiyle katıldın. Bunların hepsine katılabiliyoruz. Doğru, çok özür diliyorum. <laughs> Aa, iki tanesine katılabiliyormuşum. Bunların arkadaşlar görevleri var. Tamam mı? Bunların görevlerini de yaparak daha iyi yerlere getirebiliyorsunuz. Mesela mesleğe katılmak için sonra ayrılmak için sağ tıklıyor. Bak buradan mesela madenci mesleği, şanslı madencilik 5. seviyeye ulaştığında bu özellik katılımı. Madenci yapabilirsin, az olarak değerli madenler kazanabilirsin diyor. Kırdığın madenler ezmiş şekilde envanterine gelir diyor. 10. seviyede de çok iyi, çok iyi. O yüzden görevde de görevlerinizi yani mesleklerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi marketlerimiz var. İnşaatçı agamız, balıkçı agamız, oduncu agamız, madenci agamız bu şekilde görebilirsiniz. Ve çiftçi agamız burada arkadaşlar. Buradaki sunucu içerisinde de direkt satışlarınızı yapabiliyorsunuz bu şekilde. Şöyle bir açılalım. Slash fly yazalım. Fly'ımız yokmuş. Kankam fly verebiliyorsan bir fly'ını severim. Kubi yıkıcı. Kubi kemiği hastasıdır. Kemiği veren takası yapar diyor arkadaşlar. Burada anahtarlarınızın trade'lerini yapabilirsiniz. Burada eşyalarınızı ve coin takaslarınızı yapabiliyorsunuz ve gelişmiş sandıklara ulaşabiliyorsunuz. Gelişmiş sandıklarda bu efsanevi sandık birazdan kendi claim'imi kurduğumda göreceğiz arkadaşlar. Burada da bak bunları oyun içerisindeki mesela özel sandık içerisinden çıkarttığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar tecrübe olarak sizlere işliyor. Slash meslek. Ben bu arada buna katılmadığım için çok büyük bir hata yaptım. Bunlara katılmadığım için yükselmedi arkadaşlar. <laughs> Ona dikkat edin. Katılmadığınız şeyleri satın arkadaşlar. Bunu da işte slash a şeklinde açık arttırmada satabilirsiniz arkadaşlar. Diğer oyuncular da bunu kullananlar kesinlikle ve kesinlikle buradan sizlere kullanabilecektir. Sadece direkt kağıdın sadece direkt kuyusuna atabilirsin diyor. Ha, ben de onu atıyorum kardeşim. Ödülü çek bakalım. Şimdi zindana gideceğim birazdan ama zindandan önce bakalım ne var? Şayvara. Parkur 35. Kardeşim şuradan hemen bir parkuru geçeceğim ama dur sonra döneyim, tamam mı? Ben parkuru rekorunu geçip <laughs> güvenemedim değil de arkadaşlar. Parkur yapamayacağımdan değil, yanlış anlamayın. Video uzamasın diye. Evet evet. Video uzamasın diye. Oha çok karanlık. Şimdi zindana geldik. Zindan karmaşık. Az önce geldiğimde bunda beni tokatlıyorlardı. Zindan intikamcı. İntik peşinde. Neyin peşinde? <laughs> Coin 2. Burada öldüğümde itemler düşüyor mu? Bunu denesem mi acaba? Hadi bunu da deneyelim arkadaşlar. Sizler için. Bak burada seviye 2 coin veriyor bana ama bunlar çok güçlü. O yüzden dolayı ben bir yapılımı yiyeceğim. Bunları kırabiliyor muyum acaba? Yok, kıramıyorum. Zindan, boğuk. Boğuğu öldüreyim bakayım.
Oo, öldürdüm. İntikamcı falan bunlar bayağı güçlü. Evet, ölünce eşyalarımız gidiyormuş. Bunu da deneyimlemiş olduk. Zindana kalabalık bir şekilde gelin arkadaşlar. Coinlerinizi kasabiliyorsunuz zindanda. Kurucu kanka sen onları alıp benim de envanterime katar mısın? <laughs> En zengin oyuncu da burada gördüğünüz gibi ben varım. Eşyalarımız da bir gelsin. Şimdi var. Şuradan hemen bir bakalım. Kasa, çiftlik, buğday kasabilirsin diyor. Hemen oraya bir gidelim arkadaşlar. Bu alanda buğdayları kırarak dinar, XP ve takas coinleri elde edebilirsin diyor arkadaşlar. Takas coinlerini de az önce zaten gördüğünüz yerde biz coinlerimizi coin 2 şeklinde falan filan kazanabiliyorduk arkadaşlar ama tokatlandık. Bak dinar kazanıyorum. Hem onun haricinde de bunu daha hızlandırabilmek için bir şey var mı acaba ya? Bu biraz yavaş geliyor gibime geldi de. Coin 1 geldi bak gördüğünüz gibi. Biz o öldürdüğümüz yerdeki agalarımızdan coin 2 kazanıyorduk mesela. Şimdi var bakalım nelerimiz vardı. Metin Taşı 1 ve Metin Taşı 2 takas bölgesine zaten gitmiştik. Parkur, Pinyata, Dilek Kuyusu ve Akdede. Akdede'de bizim bu az önce gittiğimiz kemikçi şey gibi arkadaşlar. Akdede'ye geliyorsunuz, tıklıyorsunuz ve bu etkinlik henüz başlamadı diyor. Akdede'nin elini öperek kubi şekeri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kubi şekerlerini de takasçılarda kullanabiliyorsunuz. Şimdi var kaptan ya da RTP şeklinde ışınlanalım arkadaşlar. Kaptandan da gidebilirsiniz bu arada. Normal dünyaya gideceğim. Size sunucunun en güzel özelliklerinden birisi olan claim sistemini göstereceğim arkadaşlar. Aa, çok güzel yere gelmişim bu arada. Bak harbici map güzelmiş. Bu arada ben ilk defa ışınlandığım için bu yerler ilk defa ayak basılıyor yani. Şu anda render'la biraz daha doğrusu yenilemede bir sıkıntı görebilirsiniz. O yüzden dolayı dediğim gibi çünkü map'te şu anda ilk defa açılıyor. Bunlar baksana hayvanlar bile yan yana ilk defa doğuyorlar. <laughs> Bu hem jungle hem de güzel bir mağara var yanımızda. Çok güzel yere gelmişim bu arada. Şimdi bakalım. Slash claim. Değerli arkadaşlar bölge satın aldık. Şimdi 10K'yı aldığımız bölge burada gördüğünüz gibi Ahmet kalan süre 29 gün 23 saat, üyeler 0, genişlik 0. Sağ tıkladığımda bölgeyi genişlet. Süre ekle bak, bölgeyi genişlet dediğimizde abi çok güzel yapmış. Gerçekten aferin lan sana. Burada süre ekleyebiliyorsunuz. Üyelerinizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da bak mesela üyeyi ekleyelim, tamam mı? Umut 54 D. Buraya geldim arkadaşlar. Üye ekle dedim. Üye ekleye bastım. Bu bölgeye kardeşimin adını girdim. Ve buraya tıkladığınızda şimdi ona ekleyeceğim. Hop, ona istek gönderdim arkadaşlar. Üye ekle kısmına gelip buradan slotunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tıklayıp bu işte kapı açamasın veyahut da işte sandıkları kıramasın, varlıklara vuramasın veyahut da sandık işte şey yapamasın. Bu tarz komutların yetkilerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bölge ayarları. Burada DP kapalı olsun diyorum. Ben mesela bak Umut'a vuramıyorum arkadaşlar. Umut da bana vuramaz. Burada aynı claim'de olmamız da... Lan! <laughs> Oğlum sen OP'sin lan.
Minik bir info aldım bu arada. Bak biz yanlış yapmışız. Direkt satın alma yeri yapmışız. Bunun üstüne gelip sağ tıkladığınızda hangi claim olduğunu bize zaten gösteriyormuş arkadaşlar. O yüzden claim satın almadan önce hangi claim alacağınızı bilin ki yanlış yapmayın yani. Ama güzel oldu bak. Bu arada öğrendiğimiz iyi oldu babalar. Şimdi bölgeyi silmeden önce iyi düşün. Sildikten sonra bunun geri dönüşü yoktur diyor. Bölgemizi zaten silmemize gerek yok. Şimdi slash claim yazalım. Arkadaşlar oldu da yakın bir konum değildi. Çok uzak bir konuma claim yaptınız. Bir dakika slash claim'imizi kullanın. Burada bölgeleri yönet. Bölgeleri yönet bastığınızda gördüğünüz gibi burada hangi diyarda hangi XY koordinatındaki bölge olduğunu sizlere gösteriyor arkadaşlar. Şuradan geri gelelim. Bölgeyi tekrardan satın alabiliyorsunuz vesaire vesaire, bunları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bölge ayarlarından mesela ben TNT hasarını kapatmak istiyorum. Creeper hasarını kapatmak istiyorum. Canavar savaşı, canavar doğumu, bunları kapatacağım. Hayvan doğsun ama ya. Canavar savaşı, canavar doğumu. Aynen bunlar olsun arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çiftçimizi alalım. Arkadaşlar çiftçi 50K. Ben bu çiftçiyi aldım. Artık çiftçi benim gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yapacağım otomatik farmlarda bana sağlam bir şekilde destek olacak arkadaşlar. Bu otomatik farmlardan önerim ne olur size? Benim en çok kullandığım şeylerden birisi bir şeker kamışı farmıydı arkadaşlar. Bir de onunla birlikte biz ne farmı kullanıyorduk lan? Bal kabağı ve karpuz farmlarını yapacağız arkadaşlar. Bal kabağı ve karpuz farmıydı. Çok iyiydi çünkü bu sınırın içerisinde en çok para veren onlardı ama aslında kaktüsün az para verdiğinden dolayıydı. Buna bakarsınız. Kaktüs para veriyorsa kaktüs farmından başlayıp bal kabağı para veriyorsa bal kabağı yaparsınız arkadaşlar. Hibrit farmların güzelliği de şuydu. Çanka piston sınır veriyordu bize. Piston sınırı yoksa var ya ananı avradını 256. kata kadar çekersiniz arkadaşlar. İşin kısası da bu şekildeydi arkadaşlar. Sunucu içerisindeki belki de keşfetilmeye bekleyen daha binlerce şey var. Ama sizin gelip görmenizi rica ediyoruz arkadaşlar. Ve bununla birlikte az önce kurucu kandırdım arkadaşlar. İki tane VIP çekilişimiz olacaktır. Slash VIP'den görebilirsiniz arkadaşlar sizlere. İki tane kardeşime VIP vereceğim. Tek yapmanız gereken videoyu like atıp yorum kısmına nickinizi yazmaktır arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada VIP'ler de ucuzmuş lan bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sunucuyu beğendiyseniz açıklama kısmından sunucu bilgilerini alabilirsiniz ve Reap Discord'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bye bye.